Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Leblanc oynayacağız, mid lane'deyiz. Ee, ve karşımızda Yone var abi. Büyük ihtimal sevdiğiniz bir matchup'tır. Seversiniz de. Stabil başlıyoruz. Ürünlerimiz stabil abi. Elektrik, ani darbe, göz var koleksiyonu ve aç gözlü avcı. Yan tarafında ise mana ile yücelik var. Yone ilk levelde, bir levelde üstünlüğümüz var abi. Düz vuruş. W, düz vuruş. Ee, W değmedi tabi, öyle şeyler oluyor arada. Düz vuruşlarla dövüyoruz. Düz vuruşlarla dövmeye devam. Bırakmıyoruz düz vuruşları. Yaklaştıkça düz vuruş. Bir atabilir bize. Atsın. Düz vuruş yine devam. Hiç durmuyoruz düz vuruşlar. Bozmuyoruz abi. Şimdi düz vuruş elektrik. Yok. Düz vuruş W düz vuruş yapacağız. Elektrik patlatacağız burada. Bu şekilde aynı. Gördüğünüz gibi yarı can oldu bile. Sürekli bunu dürteceğiz abi böyle. Adam diyecek ki artık yeter daha abi bırak beni diyecek falan filan. Sövmez inşallah, Ramazan ayındayız. Yone'nin en sevmediğim huyu bu huyu. Gördün mü abi? Adam ağzımıza vurdu geçti. Hani E'yi bastığında W'nin yoksa hapı yutuyoruz. Ama şu an size bir şey söyleyeyim mi? W geldiğinde bu adam öldü. Bak şimdi. Aga be. Demek istediğim tam olarak bu. Yani tam iyi hoştur ama yapacağım bir şey yok. Leblanc karşısında az canla durmayacaksın.
Look behind your back. Chase a light when the world is getting darker.
Minyonlar itmem lazım benim.
Love's the only side. So take my hand.
Minyonlar itemiyoruz. Adam saldı burayı, dondurdu ya. Hayret bir şeysin be. Lan Viego. Yapacak bir şey yok, döneceğiz geriye abi. Biraz farm kaybettik. Ee, ve minyonlar beni bloklamaya devam ediyorlar. Yone bizi çok fena şekilde ee, şey yaptı. Minyonları uzak tuttu. Helal olsun. Şey Viego. Takdiri şayan bir hareket yaptı. Geldikçe tutuşa devam.
Bu adam elektrik patlatacağız abi. Aynı şekilde devam. Taktik bozmayacağız. Elektrik patlatacağız. Hasar vereceğiz. Elektrik patlatıp hasar vereceğiz. Yalnız dikkat edeceğiz ki şu an E atacak bize. W attığımız zaman. Ona dikkat etmemiz lazım bizim. Hatta şu an E atabilir. No E'si.
Seni gördüm.
Aga be. Ona tutsaydı var ya mükemmel olurdu. Bir elektrik patlatacaktım ama e, Q'su olduğu için patlatamadık. Şu an tam zaman elektrik için.
Güzel bir giriş yapalım.
Güzel hasar, güzel, gene güzel. Adam gene geldi bize vurdu ya la.
Ne büyük keyif.
Ops. Flash attı. Vallahi flash attı. <laughs> Güzel güzel güzel. on dokuz saniye var adamın öldürmesine. Aa bu arada kanon milyon bir yemiş. Bunu yapamayız. B atsam bunları kaybedeceğim. Atmayalım ya. Düz vuruş yapalım.
İstediğim yerdeyim.
Yeter kardeşim be, yeter daha.
Prenses.
Güzel, lehimize pushladı abi. İyi durumda şu an. Çok güzel lan. Adam vurduğum hasar gördün mü? Resmen hasar yemeden adam dövdü desem yeri midir?
Dikkatli olun.
Yeridir sanki. İnşallah yöne bu taktiği de yeri bizim. B atmamıştır. Ee, Q W tutuşturur adam yeni tekleriz. Ama adam can doldurur.
Her şeyi anılara
Erik mi yedik ki lan? Üzerimize gelebilir inşallah E ile. Düşündüm ama e, E'sini erken döndü. E erken dönmemiş olsaydı kilitleyecektim onu da. Kilitleyip ağzına ağzına vuracaktım onun. Tutuşturum var, Viego geldi. Basit oldu gene. Yani kombomuz bu şekilde dostlar. Hani bunda yapamıyorum edemiyorum demezsiniz diye düşünüyorum ya. En basit şekilde anlatmaya çalışıyorum. Yani daha basit nasıl anlatırım bilmiyorum. Erken bir lane pushlayalım yine. Minyona biriktirmemeye dikkat edeceğiz. Çünkü takas girdiğimiz zaman minyondan fazla hasar yememek için böyle bir şey yapmalıyız. Ee, şu adama şimdi bir combo yapalım mı bir? Böyle gıdıklayan cinsten bir combo.
Güzel combo yaptı adam, helal olsun. Ee, bir şey vuramadık adama. İnşallah orada ölmezsin. Tutuştu yok bu adam bu arada. Şimdi ha, tutuşturum yok be. Tutuşturmasa bu adam ben teklemiştim.
Ne büyüksün.
Tekleyelim bu adam bu canla. Riske girelim mi bir? Rüzgarını alsın ondan sonra girelim bu riske biz.
Tam da istediğim.
Çok mu fazlaydı ulan? Tam lane'i vurmayalım mı acaba? Adam kesin sinir oldu buna. Flash Q R W yaptım orada. Ee, sormak isteyenler olabilir belki.
Sabırlı olun.
Hızlı kombosu. Ve yok eden kombosu olarak da geçebilir ismi. Plate'imizi gene aldık abi. Riske girdiğimizde de az önce girmemediğimiz yok lan, riske girmediğimiz iyi olmuş oldu.
Hiç yalan söyler miyim?
Burada bu arada o adam. Çok sinirim bozuldu. Üçünü de kaçırdım ya. Daha elektrik patlamadı bu arada.
Dikkatli.
Ee? Ne yani sen benim keseceksin abi. Ha, gank attın. Ee? Gel yöne gel. Dövüşebilirim seninle şu an. Minyonları almasam bile X P'sini kaçırmamaya özen gösteriyorum.
Yanlış yerde
M J'ye çekebiliriz bu oyun. Lütenimizi bitirelim. Ee, hızlı lane pushlamamız lazım şu an değil mi? İşte bak. Bir tane de plaka sökebiliriz. Plaka. Farm istediğinde on iki dakikaya doksan falan yapılıyor. Daha fazla yapılır mı? Yapılır ama biraz baskı kurdukları için
Mısın?
o kadar yapamadım. Adamın canı bitti bile.
Viego yeter daha. Öldün. Attığın Q'yu öldün. Ne kadar basit kill değil mi? Orman takibi her zaman kill kazandırır.
Hiç yalan söyleme.
Kullanmakta fayda var. Keşke bir de mavisi olsaydı. Bu adam bize gelip gidip ölüyor da. Bir kere mavi getirmedi lan. Lan nasıl bir insansın sen lan?
Yeni gördüğümde şaşırdım.
Öldüm lan. Mejai'yi aldım ama ee, siteğimiz yokmuş Mejai'de. Ama düşünüyor muyuz? Tabii ki de hayır. Gidip şuradan üç dört tane kılıç gibi ayıtlayalım. Yemedi lan. Öldüm ben ha. Atlamasını öldüm bu sefer de. Oyunu biraz saldık. Biraz daha üzerine durmam gerekiyor. Yani bu adam bir taraf kalkacak yoksa. Fazla havalandı. Artık havasını indirelim abi. Gidip sağa sola biraz trollemeye çalışıp başladık. Troll olayını bırakalım.
Kaçacak yer yok.
Oyunumuza bakalım. Mejai'yi hızlı bir şekilde stack diyelim. Şimdi botta güzel kill var aslında. Bak Shaco. Ve <clears throat> Shaco. Ee, kaçtın mı kanka?
Yat aşağı sen de oğlum. Ee. Ee. Hemen bizim bottakilerin yanına gidiyoruz abi. Ee, M C'miz sıfırdı. birden on sekiz yaptım gördüğünüz gibi. Babam ne oldu sana? Nereye gittin sen? Helal lan Yunus Şisan Şako. Güzel aldattın beni ha. Birden iki bin üç yüz M C, yirmi beş M C yaptık ve gold'umuz da çok iyi. Aa nasıl oldu o iş? Aha kaç oğlum kaç. Ölmedi değil mi bu? Ölmedi. Riske girelim ya, ne olacak sanki. Bunda K D'ye kasmıyoruz dostlar. Ay üzerime atlasa ölürüm ben orada. Diego babam nereye gidiyorsun sen ya? Ne aran babam sen orada ya? Bana mavi alacakmış adam ya. Adam düşünceli. Hı. Adam bana mavi salmak istiyormuş. Düşünceli, çok düşünceli bir insan. Vallahi Draven seni kovalarım. Dostlar oyunumuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşunuza gittiyse like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.